Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek maç atıp çıkacağız. Yani diğer videoma kaç beğeni geldiğini unuttum. Ama inşallah bugün güzel bir beğeni gelir. Hadi başladık. Ha, hakkımızda hayır ananın. Ama bu bana tek iki vuruşta alıyor ya. Biraz güçsüz karakterlerin gelmesi lazım. Bir de 25 rütbe yapacağım arkadaşlar. Onu da yarın bir videoda atarım veya bugün, bilmiyorum. Crow'u 25 rütbe yapacağım. Leon'u yaptım. Siz video atmadan önce. Video atmadım yani. O zaman böyle. Bak Bull'la Mortis takım olmuş. Beleşte görürsem sıkacağım. Sıkıp alacağım. Şu anda çok güçlü.
Think of the ecosystem.
Ay bu işler
Buzz off.
Ay bunun bu deli arkadaşı göremedim akşamdan beri.
Ya bugün bir çıktı. Hayır hayır hayır.
Ama yok orada bir şey yok. Kocasına gider o zaman.
Geberdik. Ananı. Ödüm koptu ya. Arkadaşlar videomuz bitti.
Yok fındık fındık.
Belki bugün ikinci video atarım. Bilmiyorum. Hadi görüşürüz.
Geçti artık.